Efendim?
Yiğit Bey'in misafiri çıktı efendim.
Efendim? Alo.
Odama gel.
Alo. Fatih?
Odama. Gel. Gir içeri.
Ben, ben de girecektim zaten. Bir şey söyleyeceksin herhalde. Arkana dönüp susmak için mi çağırdın? Arayınca beni şaşırdım. Yani telefonumu bilip bilmediğini bile bilmiyordum. Nur'dan aldın sanırım. Yüzüme kaparsın ya da engellersin diye almamıştım bile senin numaranı.
Telefonunu Nur'dan almadım.
Ya.
Oynadığın iğrenç oyun sayesinde elime geçti. Ne yaptığını biliyorum. Ve oyun bitti.
Yiğit Kozan bile çözemedi. Sen nasıl yakaladın beni?
Güzel. En azından inkar etmeye çalışacak kadar aptal değilmişsin.
Benim yaptığımı nasıl çözdün? Neden söylemiyorsun?
Burada soruları ben soruyorum Fikret Hanım. Sen hiçbir şey soramazsın.
Ben aslında
Evet. Benden bu kadar. Şimdi sıra sende. Nur'a bu oyunu niye oynadın?
eskiden de polis olmak isterdim. Olmuş kadar olmuşsun. Sorgulamada iyisin.
Sen de her zaman çok iyi bir suçlu oldun Fikret. Her zaman.
O günden bugüne tam on beş yıl. Beni suçlamadığın tek bir gün yok değil mi?
Sakın. Sakın benimle konuşabileceğini sanma. Sakın. Bu geçen yılların hiçbiri seni kurtaramaz. Anladın mı? Hiçbir şey seni kurtaramaz Fikret. Ne soruyorsam cevap vereceksin o kadar.
Beni senin hapishanenden ne kurtarabilir ki abi?
Tabii. Tabii. Şimdi de kader mahkumu oldun değil mi?
Benim de ölmemi istedin. Ölmedim sandın. Bedenim böyle sapasağlamken yaşıyorum sandın. Nefret ettin. Sen o günden sonra bir kere bile dönüp bakmadın bana. Bana bir kerecik baksana. Yaşıyor muyum ben gerçekten? Ha? Kardeşin yaşıyor mu bir baksana.
Ben senin nasıl yaşadığını çok iyi biliyorum. Anladın mı? Öyle bir yaşıyorsun ki insanların hayatlarıyla oynaya oynaya, insanların acılarıyla beslene beslene yaşıyorsun sen.
Karşında gülen, oynayan bir et kemik yanından başka bir şey değilim. Görmüyor musun?
Bu kadar hasta, bu kadar aşağılıksın değil mi sen? Son oynadığın oyunu kapatmak için bu beş para etmez duygu sömürüsüne başvurmaya çalışacak kadar da aptalsın. Hiçbir şey kapatamazsın. Duydun mu beni? Hiçbir şey kapatamazsın! Demin orada o ikisinin yanında biletini kesmediysem tek sebebi Nur'un hayal kırıklığını görmemek içindi. Sana Nur'a bu iğrenç oyunu niye oynadın? Neyin peşindesin bile demeyeceğim. Çünkü umurumda değil. Nur'la derdinle merak etmiyorum. Çünkü artık bir önemi yok. Oyun bitti. Anladın mı? Tıpış tıpış gideceksin. Anladın mı beni? Yaptıklarının hesabını Yiğit'e vermek istemiyorsan tıpış tıpış gideceksin. Sana iki seçenek sunuyorum. Seçim senin. Ya bana ayak dirersin. Hemen giderim Yiğit'i bir kenara çeker konuşurum. Ve inan bana, Yiğit'in tepkisi benimkinden çok daha ağır olur. Ya da lafımı dinler, geldiğin gibi gidersin. Şu rezilliğini de kimse öğrenmez. Evet. Ne diyorsun Fikret? Buradan sessizce mi gitmek istersin? Yoksa hayatın boyunca unutamayacağım bir patırtıyla mı?
Benim ömrüm boyunca unutamayacağım tek bir anı var. Buradaki patırtıdan korkacağımı mı sanıyorsun?
Güzel. O zaman Yiğit'e gidiyoruz.
İki gün. Bana yalnızca iki gün ver.
Pazarlık yok.
Abi!
Bana abi demenden tiksiniyorum biliyorsun değil mi?
Abi, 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 abi! Ya sen ne yaparsan yap, ben ne yaparsam yapayım. Sen yine de benim abimsin işte.
Bak Fikret, beni tahrik etme. Sadece Yiğit'le Nur'a değil, bütün binaya rezil olursun.
Yalvarırım. Yalvarırım. on yedi yaşımdan beri bir kez olsun bana abilik yap. İki güncük ver bana ya. İki gün. Yıllar sonra son bir kez abim ol benim.
Bana bir daha abi dersen.
Ya bak böyle paldır küldür gitmemi açıklayamam ben, tamam mı? Nur'a ne derim? Kalmak istediğimi biliyor. Şimdi birden ben gidiyorum dersem rahat bırakmaz. Ne seni ne de beni. Bugünkü karşılaşmadan sonra bir şey olduğunu anlar. Üstüne gelir. Nur için bana iki gün ver.
Bak, ben derim ki ona iş bulamadım, vazgeçtim derim. Ben, ben böyle onu böyle iki gün boyunca işlerim, alıştırırım. Tamam mı? Sorun çıkarmadan çekip giderim buradan.
Çok umurundaydı sanki.
Senin umrunda. Umrunda ama öyle değil mi? Heh? Bak çocukluğunuzdan beri kopmayan bir bağınız var. Belli ki o zaman içinde başka bir hal almış.
Sakın. Sakın Fikret, aklından bile geçirme sakın.
Onu üzmek istemiyorsun. Hiç istemiyorsun.
Ama sen istiyorsun. Ben buna asla müsaade etmeyeceğim.
Bana iki gün vereceksin değil mi?
Gel.
Affedersiniz. Ben bir uğrayayım dedim. Fikret'in gittiğini sanmıştım. Neyse. Ben gideyim o zaman. Ee, ararım seni Fatih.
Gel gel. Neden geldiğini tahmin ediyorum.
Fatih? Fatih? Yoksa bitti mi ha? Ha? İclal'i yakaladık mı? Göster bana, hemen göster.
İki gün. İki gün. İki gün sonra numara elimizde Nur.
Ha. Ben de bir an şey sandım. Neyse. İki günse iki gün. Beni hiç gelmemiş varsayın. İkinizle de konuşuruz. Görüşürüz.
Görüşürüz Nur. Bu iki gün Nur içindi. Şimdi defol git, pılını pırtını topla.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Kendine gel. Kendine gel. Risk al. Risk al.